Merhaba, bir Dekordelisi videosuyla daha karşı karşıyasınız. Batıkent'te yapmış olduğumuz komple ev tadilatının içerisinde var olan koridor dekorasyon çalışmalarımızın bir kısmı olan çıta duvar panoları çalışmamız bunlar. Neden duvarlara, koridorlarda pano yapılır veya son günlerde neden bu sıklıkla yapılmaya başlandı? Kısaca bunu tarif edeyim. Günümüz iç mimarisinin trend çalışmalarından bir tanesi olarak artık koridor duvar çıta panoları sık sık yapılmakta ve biz de bunu komple tadilatını yapmış olduğumuz tüm dairelerde uygulamaya başladık. Bir dairenin girişi en çok göze batan ve gerçekten önem verilmesi gereken dekorasyon çalışmalarının ayrılması gerektiği mekanlarıdır bir dairenin. Çünkü ilk izlenim çok önemlidir. Daireye girildiği zaman ilk göze batan yer ve dairenin genel dekorasyonuna hitap eden yer koridorlardır. Şimdi genellikle uzun ve büyük projelere sahip artık günümüz mimarisinde daire girişleri. Bu yüzden hep aynı renk ton boyanın veya aynı tonda duvar kağıtlarının aynı modelde yapılması insanın gözünü yorabiliyor. Bu yüzden çıta panoları yaparak kendisinin eskitme, altın varak veya normalde beyaz renk bırakılarak ortasının duvar renginden, ana renkten farklı renge boyanması veya farklı tonda ve desende duvar kağıdının yapılması koridordaki monotonluğu kırarak daha görsel bir hale getiriyor. Veya her panonun üzerine elektrik hattı çekilerek üzerinden tek bir amber veya gün ışığı renkli bir aplik takılabilir aydınlatma olarak ve bir pano da tablo da yapılabilir veya özel resim çizilebilir. Tam ortasına ölçüye uygun olarak özel dediğim gibi tablolar da kullanılabilir. Komple boya badana veya duvar kağıdı, işte bütün dekorasyon bittikten sonra bu duvar çıta panolarının ortasına yapacağınız ufak dokunuşlarla dairenizin girişini gerçekten çok görsel ve modern bir hale getirebilirsiniz. Daireden içeri girdiğinizde monoton, uzun ve boğucu bir görsellik olsun istemiyor ve çok ekonomik fiyatlarla mal edebileceğiniz dekoratif dekorasyon malzemeleriyle yapabileceğiniz en ideal çalışmalardan bir tanesidir bu. Kesinlikle pişman olmayacağınızdan eminim ben. Evet.
Duvar pano çalışmalarımızı bu videomuzda izlediniz. Dekordelisi.com dekordelisi.com isimli web sitemizi ziyaret ettiğinizde dekorasyon adına merak ettiğiniz her şeyi, bilgiyi ve detaylı görselleri fazlasıyla bulacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.